Sinan Ateş onu öldürecekleri gün iki arkadaşıyla birlikte cuma namazından çıkmıştı. Ateş yıllarca liderim dediği MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin bir adım gerisinde durmuş bir isimdi. Partisi ve ülkü ocaklarını eleştirenlere üstü kapalı tehdit mesajları vermekten çekinmeyen,
Hareketimiz üzerinde hesap yapanların ölümünün ve sonlarının nasıl korkunç olduğunu herkes müşahede edecektir arkadaşlar. İbretle seyredin.
Türk siyasetindeki yeri bir gençlik örgütü ya da sivil toplum kuruluşu olmaktan çok daha fazlası olan Ülkü Ocakları'nın eski başkanıydı. Akıbeti savurduğu tehditteki gibi korkunç oldu. Kendi dahil herkesin bildiği ancak kimsenin durdurmak için kılını kıpırdatmadığı bir suikaste kurban gitti. Ve işte Fine'ın ulaştığı emniyet ve yargı kaynaklarıyla geliyorum diyen Sinan Ateş suikastinin anatomisi. Sinan Ateş 1984 doğumluydu. 2006 yılında Gazi Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliğinden mezun oldu. Hacettepe Üniversitesi Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Enstitüsü'nde doktora yaptı. Babası ve ablası da ülkücüydü. Camianın içinde yetişmişti. Nitekim ailesi olarak gördüğü ülkücü hareket içinde hızla yol aldı. Ocak 2019'da henüz 35 yaşındayken Bahçeli'nin isteğiyle Ülkü Ocakları Başkanı oldu. Görevi Nisan 2020'ye kadar sürdürdü. Bir yandan da doktorasını yaptığı Hacettepe Üniversitesi'nde öğretim üyesiydi. 2 Nisan 2020'de ani bir istifa açıklamasıyla görevi bıraktı. Akademik faaliyetlerini gerekçe gösterdi.
Devlet Bahçeli bir gün yanına çağırdı. Evladım ben seni görevden almayayım, sen görevi bırak. Sinan sormadın mı niye? Soramazsın dedi. Devlet Bahçeli böyle bir şey soramazsın.
Ancak ülkücü camiaya yakın kaynaklara bakılırsa asıl sebep Ateş'in MHP yönetimiyle ihtilafıydı. İhtilafın sebebi teşkilat içinde yayılan Ateş'in FETÖ ile bağlantısı olduğu dedikodularıydı. Yakın çevresine göre ise Ateş'in Bahçeli sonrası MHP liderliğinin en güçlü adayı olması teşkilattaki bazı isimlerde rahatsızlık yaratıyordu. Ateş ülkü ocaklarında sevilen ve nüfuzu olan bir isimdi.
Kurultayda MHP Genel Başkanlığı'na potansiyel aday olma durumundan dolayı birileri rahatsız oldu zaten ve bu yüzden bu cinayet işlendi.
Ülkü Ocakları'nın ondan sonraki başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım bazı illerde Ateş'e yakın ocak başkanlarını görevden almıştı bile. Bunlardan biri de Mersin'den Çağrı Ünel oldu. Tarih 15 Mart 2022. Ülkü Ocaklarından elini ayağını çeken Ünel bir bankanın önünde 4 kişinin bıçaklı saldırısına uğradı. Silahına sarıldı. Saldırganlardan Emrullah Kaplan öldü, 3 kişi yaralandı. Ünel tutuklanırken diğer saldırganlar adli kontrol şartıyla serbest kaldı.
Ünel'in ve saldırganların Ülkü Ocakları'yla bağı ne soruşturma ne de dava dosyasında anıldı. Oysa olayın ardından Ülkü Ocakları'nın tüm şubelerinde Emrullah Kaplan için Kur'an okutulmuş, Kaplan'dan şehit diye söz edilen paylaşımlar yapılmıştı. Dahası Çağrı Ünel'in eşi Aysu Ünel eşinin tehdit edildiğini öne sürmüştü.
Senin kalemin kırılmış. Sinan Ateş'in yanında durmayacaksın. Hiçbir şekilde ona destek vermeyeceksin. Akabinde Olcay Kılavuz'la görüşme yapacaksın ve onunla resim çekeceksin.
Ama olay savcılık aşamasında basit bir sokak kavgası olarak kayıtlara geçti. Halbuki saldırı gelmekte olan Sinan Ateş cinayetinin de ön gösterimiydi. Ve Ateş her şeyin farkındaydı. Takip edildiğini anlamıştı. Takipteki araçların fotoğraflarını ülkücü arkadaşlarına göndermiş, suikast için ekip kurulduğunu anlatan mesajlar atmıştı. Cinayet dosyasına da giren ifadelere göre Ateş saldırının yaklaştığını hissedince Bahçeli'yi aradı. Telefonu özel kalem açtı. Yanıt sen git derdini abine anlat oldu. Abi denen kişi Ateş'in uzun süre danışmanlığını yaptığı MHP Genel Sekreteri İsmet Büyükataman'dan başkası değildi. Ateş'le Ataman'ın arası iyiydi iyi olmasına, ancak Ataman Ateş'in beni öldürecekler kaygısına kulak asmamış ya da asmak istememişti. Oysa 15 Temmuz darbe girişimi sonrası Büyük Ataman'a verilen MHP'deki FETÖ Komisyonu'nun başkanlığı görevini fiilen Sinan Ateş yürütmüş, bakanlıklara ve OHAL Komisyonu'na gönderdiği listelerle birçok ismin akıbetine karar vermişti. Böylesi kritik kararların teslim edildiği Ateş şimdi kendi güvenliğini sağlamakta zorlanıyor, silahlı geziyordu. Ama silah onu korumaya yetmeyecekti. Tarih 30 Aralık 2022 saat 13.35. Sinan Ateş, Çankaya'daki Kızılırmak mahallesinde biri sağı diğer solunda iki arkadaşıyla yürüyordu. Bir binadan çıkıp iki aracın arasına girdikleri anda pusuda bekleyen saldırgan silahını ateşledi. Ateş ilk kurşunla yere düştü. Silahına davranmaya bile fırsat bulamamıştı. Tetikçi yerdeki kurbana 4 el daha ateş etti. Ateş'in arkadaşları can havliyle sağa sola kaçıp saklandı. Ateş'in belindeki silahı alıp saldırgana ateş açtıklarında çok geçti. Ülkü Ocakları eski başkanı Ankara'nın göbeğinde bir suikaste kurban gitmişti. Peki kimdi bu saldırganlar? Bağlantıları hikayeyi nereye götürüyordu? Ülkücülerdeki sessizliğin nedeni neydi? Çünkü en sert tepkiyi vermesi gereken MHP ve lideri Devlet Bahçeli sessizliğe bürünmüştü. Ne bir başsağlığı ne taziye mesajı geldi. Ateş'in cenazesinde hareketimiz dediği MHP ve Ülkü Ocakları yetkililerinden kimse yoktu. Baştaki soruya dönelim. Ateş'i kim, neden öldürdü? 1998 doğumlu olan tetikçi Özyağcı ilk suçunu 15 yaşında işlemişti. Hırsızlık, yağma ve şantaj suçlarından sabıkalıydı.
Sorguya alışıktı, aranıyordu. Suikast için İstanbul'dan Ankara'ya iki özel harekatçının eşliğinde, yani polis gözetiminde getirildiği tespit edilmişti. Emniyet ve İstihbarat, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hakkında hala tek kelime etmediği suikastin aydınlatılmasında ısrarcıydı. İlkin tetikçi Eray Özyağcı ve ona yardım edenler tespit edildi. Özyağcı olay yerinden motosikletle kaçmış, izini 6 Şubat'a kadar kaybettirmeyi başarmıştı. Ancak bu kendi marifeti değildi. Organize bir ekip tarafından kaçırılmıştı. Cinayetin azmettiricilerinden Doğukan Çep ondan önce yakalandı. Dudo lakaplı Çep'in adı daha önce de bir cinayete karışmıştı. Tarih 30 Eylül 2013. Hasan Ferit Gedik, Maltepe Gülsuyu'nda uyuşturucu çetelerine karşı gösteri yapan gruptaydı. Gruba ateş açıldı, Gedik hayatını kaybetti. Çep bu davada bir süre tutuklu yargılanmış, 2015'te tahliye edilmiş, 2018'de 62 yıl hapis cezası aldıktan sonra hakkında yakalama kararı çıkartılmıştı. Ama sırra kadem basmış gibi yakalanamadı. Oysa elini kolunu sallayarak Türkiye ile Gürcistan arasında mekik dokuyordu. Yargı onu ararken Çep'in adı Sinan Ateş cinayetiyle yeniden karşımıza çıktı. Cezaevinden tanıdığı Suat Kurt'u Ateş'in evinin çevresinde keşif için Ankara'ya o göndermişti. Ardından suikast aşamasına geçildi. Tetikçi Eray Özyağcı'yı da o ayarladı, Özyağcı'nın Ankara'ya polis gözetiminde seyahatini de. Yani tetikçi ve silahını devletin polisine o emanet etmişti. Peki cinayetten hükümlü Doğukan Çep, özel harekatçıları cinayete dahil edecek gücü nereden buluyordu? Sorunun yanıtı ilişkilerinde gizliydi. Örneğin Çep'in ardından gözaltına alınan Ufuk Köktürk, MHP İstanbul İl Yönetim Kurulu üyesiydi. Gözaltına alınır alınmaz Köktürk'ün ismi yönetim kurulu listesinden çıkarıldı. Köktürk de 10 sene önce bir cinayete karışmış, Çekmeköy Ülkü Ocağı Başkanı olduğu dönemde lise öğrencisi Kurtuluş Kaya'yı öldürmüştü. 20 yıl ceza aldı ama sadece 20 ay yattı. Çep'le Maltepe cezaevinde aynı koğuşta kalmışlardı. Çep'e cinayetten hemen önce karısının hesabından para gönderdiği anlaşıldı. İhtiyacı olduğu için gönderdim, cinayetle alakam yok dese de savcı ikna olmadı. Köktürk'ün tutuklanması MHP'deki rahatsızlığın işaret fişeğiydi. Ama soruşturma devam edecek, 3 kritik isim daha tutuklanacaktı. İlki Serdar Öktem, avukat. İki kez İstanbul'dan MHP milletvekili adayı oldu. Ufuk Köktürk, Doğukan Çep ve tetikçi Eray Özyağcı'yı başka cinayet davalarında o savunmuştu. Fine'ın ulaştığı soruşturma kaynaklarına göre tetikçi Özyağcı'yı cinayete ikna edenlerden biri oydu. Suikastin İstanbul ve Ankara ayakları arasındaki bağlantıyı kuran da. Gözaltındayken cep telefonunun şifresini polis ve savcılıkla paylaşmadı.
Gerekçesi Covid-19 geçirdiğim için hafıza kaybı yaşadım, hatırlamıyorum oldu. Ancak savcılık tespitlerine göre tetikçi Eray Özyağcı ile cinayetten sonra Bolu'da görüşmüş, ifadesinde neler söylemesi gerektiğini anlatmıştı. Nitekim cinayet gecesi de aracıyla Bolu'da görüntülenmiş, görüntüler davaya delil olarak dahil edilmişti. Diğer isim Tolgahan Demirbaş, Ülkü Ocakları yöneticisi. MHP milletvekili Olcay Kılavuz'la MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'a yakınlığıyla meşhur. Suikastin MHP'ye açılan kapısının anahtarı diye tanımlanıyor. Emniyetin tespitlerine göre tetikçi Eray Özyağcı motosikletle kaçtıktan sonra bir benzinlikte inmiş, Demirbaş'ın kullandığı araca binmiş, Demirbaş tetikçiyi Gölbaşı Gökçehöyük'teki bir çiftliğe kadar götürmüştü. Hakkında gözaltı talimatı verildi. Polis sinyal kayıtlarından ve kameralardan yerini belirlemişti. Ancak ekiplerin karşısına MHP Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz çıktı. Polis ve savcılık Kılavuz'un engellemelerine rağmen gözaltı işlemini yaptı ama Demirbaş kısa sürede serbest kaldı. Bir kez daha alındı, yine serbest kaldı. Demirbaş'ı koruyan güç onun cezaevinde olmasını istemiyor ama mızrak da çuvala sığmıyordu. Sildiği telefon kayıtları bilirkişi incelemesiyle kurtarıldı, rapor hazırlandı. Emniyet görevlileri Demirbaş'a Sinan Ateş'in anlık konum bilgilerini yollamıştı. Telefonunda tetikçinin gittiği benzinliğin konumu ve fotoğrafı bile vardı. Demirbaş üçüncü kez gözaltına alıp tutuklandı. MHP ve Ülkü Ocakları için tehlike çanları çalıyordu. Üçüncü bir isim daha hedefteydi. Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı Emre Yüksel. Aslında o da Tolgahan Demirbaş gibi gözaltına alınmış ancak serbest bırakılmıştı. İkinci kez gözaltına alındıktan sonra ise tutuklandı. Çünkü Tolgahan Demirbaş, Sinan Ateş ve tetikçi Özyağcı ile buluşma noktalarının konumlarını ona göndermişti. Konumların neden gönderildiğini ne Demirbaş ne de Yüksel açıkladı. İki isimle ilgili çokça karanlık nokta var. İkisi de cinayetten hemen sonra telefonlarını değiştirmiş. Yüksel'in açıklaması eski telefonun üzerinden araba geçip kırıldığı, parçalarını da yol üstünde çöpe attığı. Demirbaş ise bu konuda açıklama bile yapmadı. Zaten Ankara Ülkü Ocakları yöneticilerinden Suat Yılmaz Zobu ile aralarında geçen ekibi kurduk kafasına sıkacaklar mesajlarını da hatırlamamış, bazı mesajları neden sildiğini bile unutmuştu. Derken dosyaya plaka tanıma sisteminden bir fotoğraf girdi. Yüksel'le Demirbaş cinayetten sonra kime ait olduğu iddianamede açıklanmayan çakarlı bir araçla Ankara'dan İstanbul'a gitmişlerdi. 06 AT 5021 plakalı araç Ülkü Ocakları'na aitti ve Ocak Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ın kullanımına tahsis edilmişti. Fotoğrafta arka koltuk gözükmüyor ancak Demirbaş ve Yüksel'in olduğu araçta tetikçinin de olduğu iddiaları var. Ancak bu iddia da yanıtsız kaldı. Tetikçi Özyağcı olay yerini terk ettiği ve Vedat Balkaya'nın sürdüğü motosikletten Gölbaşı istikameti Oğulbey kavşağında inmiş, yürüyerek bir benzinliğe girmişti.
Ardından telefonunda benzinliğin konumu çıkan Tolgahan Demirbaş gelmiş, kamera kayıtlarına rağmen ifadesinde buluşmayı inkar etmişti. Polisin tespitlerine göre Özyağcı'yı Gölbaşı Gökçehöyük'te çiftliğe götüren oydu. Tetikçi ortadan kaybolmuş, tam 38 gün sonra Edirne'de sınırı geçmeye çalışırken yakalanmıştı. İlk ifadesinde soğukkanlılıkla şöyle dedi. Sinan Ateş'le kişisel husumetim vardı ancak kastım öldürmek değil ayaklarına sıkmaktı. İstanbul'a nasıl kaçtığını, kimlerin yardım ettiğini anlatmadı. Ankara'ya birlikte geldiği özel harekat polislerini tanımadığını söyledi. İki özel harekatçı Ankara'ya pavyona geldiklerini söylediler. Tetikçi Özyağcı'yı aracı aldıkları arkadaşlarının yanında görmüş, hastası olduğunu söyleyince kıramayıp yanlarına almışlardı. Doğrusuysa tetikçinin iki özel harekatçı sayesinde polis denetiminden kimliği sorgulanmadan geçmeyi başardığıydı. Suikastla ilgili tetikçi, avukat, polis ve Ülkü Ocakları yöneticilerinin de olduğu 21 kişi tutuklanmış, soruşturma MHP'nin ve Ülkü Ocakları'nın kapısına dayanmıştı. Bahçeli sert çıktı.
Tek bir ülküdaşımı ezdirmeyeceğim. Sonu ölüm de olsa surda gerik açtırmayacağım.
Cinayetle Ülkü Ocakları arasında bağlantıyı kuran, Emre Yüksel'le Tolgahan Demirbaş'ı tutuklattıran savcı dosyadan alındı. Ama soruşturmayı devralan savcı da cinayetle Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım arasındaki bağlantıyı irdeliyordu. Savcılık incelemelerinde Yıldırım'ın Tolgahan Demirbaş'a Ateş'in adresi ve konum bilgilerini edinme talimatı verdiği anlaşıldı. Mesajlar ortaya çıkıp tam Yıldırım da dosyadaki şüphelilere dahil olmuşken savcı 2 ay rapor alıp izne çıktı. Döndüğünde dosya başka savcıdaydı. Dosya savcı savcı dolaşıyor, cinayetin üzerinden aylar geçse de iddianame çıkmıyordu.
Yani bunu ilk defa söylüyorum. Devlet Bahçeli Ahmet Yiğit Yıldırım'ı yanına çağırıyor bizim bu baskılarımızdan sonra. Sinan'la uğraşmayın, zarar görürsünüz diyor.
Adliye koridorlarından sızanlara bakılırsa seçim bekleniyordu. Gerçekten de iddianame cinayetten 26 ay sonra yerel seçimlerin ardından tamamlandı. 145 sayfalık ve 22 sanıklı iddianame Bahçeli'nin tek bir ülküdaşımı ezdirmeyeceği sözleriyle uyumluydu. Haklarındaki kuvvetli deliller nedeniyle mecburen feda edilen birkaç isim haricinde genel merkeze yakın isimlere dokunulmamıştı. Suikastin motivasyonu, siyasi bağlantıları, azmettiricilikle suçlanan şüphelinin yakalandığı evin sahibi, kamu görevlileri, Sinan Ateş'in adresinin bulunmasını isteyen Ülkü Ocağı Başkanı. İddianamede hiçbirinin adı yoktu. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'in ifadesi bile iki satırla geçiştirilmişti. Ne de olsa Ateş, ifadenin tam metninde Bahçeli'nin koruduğu Kılavuz ve Yıldırım'dan bahsediyordu. İddianameden örtbas kokusu yükseliyordu. Mesela kritik isimlerle ilgili soruşturma ayrılmıştı.
İddianamede ayırma kararı diye bir başlık açıldı. Ayırma kararındaki şüphelilerle ilgili haklarındaki soruşturma devam ediyor diye suçlama yöneltilmemişti. Ama ek dosyaya iddianamede yer almayan o isimlerle ilgili mühim deliller girmişti ve karartılmaları pek mümkün değildi. Benzer iddianamelerde soruşturması devam eden şüpheliler açık açık yazılırken MHP lideri Bahçeli'nin ezdirmeyeceğim dediği ülküdaşları olan şüphelilerin adları bile yoktu. Ülkü Ocakları Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım biri, eski MHP Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz'sa diğeri.
Olcay Kılavuz ve Tolgan Demirbaş arasında geçen 8 tane FaceTime görüşmesi var.
Azmettirici olduğu iddia edilen Tolgan Demirbaş, Kılavuz'un evinde yakalanmıştı. Demirbaş'la cinayetten yarım saat sonra iki kez telefonlaştığı belirlenen Kılavuz hakkında kasten öldürme suçlamasıyla şüpheli sıfatıyla işlem başlatıldı. Davanın ek klasörlerine giren evraklara göre ayırma kararı Kılavuz cinayet günü vekil olduğunda alınmıştı. Soruşturma izni için evrak Parlamenter Suçları Soruşturma Bürosu'na gönderildi. Şüpheli olduğu soruşturma dosyası 2023 Taksim 922-76 numarasıyla UYAP sistemine kaydedildi. Artık geri dönüş olmaması gerekirdi ancak Kılavuz'la ilgili soruşturmada adım atılmadı, hakkında fezleke hazırlanmadı. Kılavuz 2023 seçimlerinde milletvekili olamayınca Bahçeli onu Türkiye Büyük Millet Meclisi grup danışman olarak atadı. Hala korunuyordu. Cinayetle ilgili şüpheli olduğu haberleri yayılınca sessizliğini bozdu.
Diyor ki Olcay Kılavuz, böyle şerefsiz bir olayın içerisinde bulunacak şerefsiz biri değilim. Böyle bir olayın içerisinde zerre dahlim olsa ben kafama sıkar kendimi öldürürüm.
Bu açıklamadan günler sonra da danışmanlık görevinden alındı. MHP kulislerine göre Bahçeli habersiz ve izinsiz yapılan bu açıklamaya kızmıştı. Bahçeli'nin Kılavuz'un yargılanmasının önünü açacağı beklentisi oluştu ama Bahçeli beklentiyi 27 Mayıs'taki Ülkücü Şehitler Anıtı ziyaretinde boşa çıkardı. Bahçeli açıklama yaparken bir adım gerisinde, yıllar önce Sinan Ateş'in durduğu yerde baş şüpheli Ahmet Yiğit Yıldırım vardı.
Halk Televizyonu, Now Televizyonu, Sözcü Televizyonu başta olmak üzere haksız ve hayasız iddialarda bulunan kimler varsa mahkemede dinlenmelerini, bu hususta adli müracaatımızı en kısa sürede gerçekleştireceğimizi de ilan ediyorum.
Kılavuz ve Yıldırım'ın neden yargılanmadığı tartışılırken CHP lideri Özgür Özel iki isme daha işaret etti. Bahçeli'nin metinlerini yazan iki MHP'li.
O meşhur ikili var ya, MHP örgütünün illallah dediği ikili. Bu iki kişinin isimleri Sinan Ateş cinayeti iddianamesine nasıl ve kimler tarafından iddianameden ayıklanmıştır?
Özel'in kastettiği isimler MHP Genel Başkan Yardımcıları İzzet Ulvi Yönter'le Semih Yalçın'dı.
İki isim de adlarının iddianameden çıkarıldığı iddiasını yalanlayıp özele çıkıştılar. Ancak şu bir gerçek. Suikastla ilgili şüpheliler listesi uzadıkça uzuyor. Sonrasında bir hukuk garabetinin yaşandığı suikastin öncesi ve sonrasında yaşananlar böyle. Cinayetle ilgili şimdiye kadar 22 kişi sanık sandalyesine oturdu. Suikast silahını nereye attım hatırlamıyorum diyen tetikçi Eray Özyağcı'yla onu olay yerine getirip sonra da kaçıranlar, yani Vedat Balkaya ve Suat Kurt hakkında tasarlayarak kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet, Doğukan Çep ve eski Ülkü Ocakları yöneticisi Tolgahan Demirbaş hakkında azmettiricilikten ağırlaştırılmış müebbet, yardımla suçlanan avukat Serdar Öktem'le Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı Emre Yüksel'in de aralarında bulunduğu 17 şüpheli hakkındaysa 15'er yıldan 20'şer yıla kadar hapis cezası isteniyor. Sanıklar 1 Temmuz'da Ankara 32. Ağır Ceza Mahkemesi'nde ilk kez hakim karşısına çıkacak. Dava ne kadar sürecek? Gerçek sorumlular ortaya çıkarılacak mı? Yoksa bir siyasi suikast daha aydınlatılamadan yıllarca tarihin tozlu sayfalarında gömülü mü kalacak? Birlikte göreceğiz.